Kolunuzun burasında ağrınız varsa bu üç hastalıktan birisi sizde olabilir. Birincisi miyofasiyal ağrı sendromu dediğimiz kaslarda düğümcük oluşması, sertleşmesi sonrasında görülen ve halk arasında kulunç olarak isimlendirilen hastalık. Bu hastalıkta özellikle boyun bölgesinde, sırt bölgesinde ağrı, yanma, geceleri uyutmayan sancılarla karakterize. Bazen başın gözün arkasına doğru da yansıyabilmektedir. İkincisi boyundan çıkan sinirlerin fıtıklar ya da orada uzayan kemikler sonucu sıkışması sonrası görülen boyun fıtığı ya da servikal diskopati hastalığı. Bu hastalıkta daha çok el parmaklarına doğru yayılan uyuşma, ağrı, sancı, yanma, donma gibi semptomlar görülür. Üçüncüsü ise omzunuzu yukarıya kaldırdığınızda, saçınızı tararken, şampuanlarken, sütyenizi bağlarken ya da belinizi kaşırken görülen ve omuz bölgesinde ağrıyla karakterize olan hastalık. Bu hastalıkta omuzdaki kaslarda iltihaplanma, yırtılma, kısmi olarak kopma gibi durumlar görülebilir.